Bir haritaya bakıyorsun. Tek bir ülke görüyorsun. Ama sana şunu söylesem, bu topraklarda bir dönem aynı anda üç farklı devlet kuruldu. Kendi bayrakları vardı. Kendi meclisleri vardı. Kendi yöneticileri vardı. Biri iki yıl bile yaşayamadı. Biri bağımsız görünüyordu ama aslında değildi. Biri ise kendi kararıyla haritadan silindi. Ve ilginç olan şu, bu üç devletin hiçbiri tesadüfen kurulmadı. Bugün Orta Doğu'nun neden bu kadar karmaşık olduğunu merak ediyorsan, cevap bu hikayede saklı. Bu videoda Orta Doğu'da Suriye havzasında kurulan ve artık var olmayan üç ana devlet denemesini anlatıyorum. bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı çekildiğinde Şam'da sadece bir boşluk oluşmadı. Bir iktidar yarışı başladı. Arap isyanına katılan liderler İngilizlerin savaş sırasında verdikleri sözlere güveniyordu. Bu sözlerin merkezinde tek bir vaat vardı. Savaştan sonra Arapların bağımsız devleti kurulacak. Bu vaadin yüzü olan isim Faysal bin Hüseyin'di. Suriye Arap Krallığı'nın hedefi küçük bir devlet olmak değildi. Planlanan yapı Şam merkezli, Akdeniz'den Irak sınırına uzanan tek bir Arap krallığıydı. Bu yönüyle krallık Osmanlı'dan sonra en iddialı siyasal projeydi. Bu krallık anayasa yazdı, bakanlıklar kurdu, ordu oluşturmaya başladı. Ama bir eksik vardı. Uluslararası tanınma. İngiltere geri çekilmişti. Fransa ise bekliyordu. bin dokuz yüz yirmide Fransız birlikleri Şam'a doğru ilerledi. Maysalun geçidinde yapılan savaş aslında bir mesajdı. Krallık yıkıldı. Ama asıl yıkım şuydu. Arap dünyasında ilk kez Batı'nın verdiği sözler tutulmadı algısı yerleşti. Bu hayal ilerideki tüm Arap siyasetini etkileyecekti. Fransa Suriye'yi fethetmedi. Onu yönettiğini sandı. Şam Devleti bu düşüncenin ürünüdür. Şam Devleti'nde yerel yöneticiler vardı. Sembolik kurumlar vardı. Ama kararlar Paris'te alınıyordu. Bu halk için çok netti. Devlet var ama irade yok. Şam Devleti döneminde köylü ayaklanmaları, şehir protestoları, silahlı direnişler hiç durmadı. bin dokuz yüz yirmi beşte patlayan Büyük Suriye İsyanı sadece Şam'a değil Fransız manda sistemine karşıydı. Fransa şunu fark etti. Devlet kurmak yetmiyor, kabul ettirmek gerekiyor. Şam Devleti kaldırıldı. Ama yerine gelen yapıda aynı sorunları taşıyordu. Bu manda sisteminin ilk büyük iflasıdır.
Hatay bugün bir Orta Doğu ülkesi olarak tanımlanmaz. Ancak Osmanlı sonrası dönemde Suriye havzasının bir parçası olarak ele alındı ve bu coğrafyada ortaya çıkan kısa süreli devlet deneyimlerinden biri olduğu için bu videoda yer alıyor. Hatay bu üç örnek arasında en farklı seyri izleyen devlet deneyimidir. Çünkü burada silahlı bir isyan yaşanmadı. Doğrudan bir savaş olmadı. Ancak arka planda yoğun ve uzun soluklu bir diplomasi süreci yürütüldü. Bu yönüyle Hatay meselesi klasik bir toprak çatışmasından çok uluslararası hukuk ve denge siyaseti çerçevesinde şekillendi. Hatay Osmanlı döneminde İskenderun Sancağı olarak biliniyordu ve bölgenin nüfus yapısı oldukça karmaşıktı. Hatay, Türk nüfusunun belirgin olduğu bir bölgeydi. Doğu Akdeniz'e açılan stratejik bir geçiş noktasıydı. Fransa açısından Suriye mandasının denizle bağlantısını sağlayan kilit alandı. Bu nedenle Hatay ne Fransa için sıradan bir bölgeydi ne de Türkiye açısından göz ardı edilebilecek bir meseleydi. Türkiye Cumhuriyeti Hatay meselesini askeri bir sorun olarak değil, hukuki ve diplomatik bir konu olarak ele aldı. Bu sürecin en dikkat çekici yönü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün meseleyi uluslararası zemine taşıma konusundaki ısrarıdır. Atatürk'ün şu ifadesi yaklaşımın önemini özetler niteliktedir. Hatay benim şahsi meselemdir. Ancak bu ifade duygusal bir çıkıştan çok uzun vadeli ve kontrollü bir siyasi stratejinin parçasıydı. Hatay konusu Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ni etkin bir biçimde kullandığı nadir örneklerden biri oldu. Bu süreçte bölgenin nüfus yapısı incelendi. Temsil ve seçim sistemi tartışıldı. Uluslararası gözlem mekanizmaları devreye sokuldu. Yani Hatay'ın geleceği Orta Doğu'da pek alışık olunmayan bir şekilde savaşla değil, raporlar ve müzakerelerle şekillendi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Hatay ayrı bir siyasal yapı olarak örgütlendi. Hatay Devleti kendi meclisini kurdu, kendi bayrağını kabul etti, kendi yönetim yapısını oluşturdu. Ancak bu yapı dönemin uluslararası dengeleri içinde uzun vadeli bir devlet modeli olarak şekillenmedi. Yani bu devlet kendi kurumlarına sahip olmakla birlikte bölgenin nihai statüsünün belirlendiği daha geniş bir sürecin parçasıydı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay Meclisi toplandı ve Türkiye'ye katılım yönünde karar aldı. Bu karar meclis oylamasıyla alındı. Fransa tarafından kabul edildi. Uluslararası zeminde geçerlilik kazandı. Hatay Devleti bu kararla birlikte sona erdi. Ancak bu sona eriş askeri bir müdahale sonucu olmadı. Zorla dağıtılma şeklinde gerçekleşmedi. Bu yönüyle Hatay örneği Orta Doğu tarihinde istisnai bir süreç olarak yerini aldı.
Hatay yıkılan bir devlet olmadı. İşgal sonucu ortadan kalkmadı. Ani bir çöküş yaşamadı. Bu nedenle Hatay Devleti çoğu zaman şu çerçevede değerlendirilir: Kendi koşulları içinde şekillenmiş, uluslararası uzlaşının belirlediği özel bir devlet deneyimi. Aynı havzada üç farklı yol denendi: Bağımsızlık, manda, diplomasi. Ama sonuç değişmedi. Hiçbiri kalıcı olamadı. Çünkü Orta Doğu'da devletler yalnızca halk iradesiyle değil, küresel güç dengeleriyle var olur. Bu videoda Suriye havzasında kurulan üç ana devlet denemesini anlattım. Ama bu toprakların hikayesi bunlarla sınırlı değil. Peki bu devletler neden özellikle böyle tasarlandı? Neden merkezler değil parçalar güçlendirildi? Kim kazandı, kim kaybetti? Ve Orta Doğu neden hala bu sınırların gölgesinde yaşıyor? Bu soruların tamamının cevabı videolarımın devamında.